Devam ediyor çünkü çevresinde olup biten her şeyi öğrenmeye başladı. Aslında bu oyunu Yalçın'a karşı oynamıştı fakat e, tahmin edemediği sırlar da ortaya çıktı. Yalçın'ın bu kadar ileri gideceğini tahmin etmemişti. Kendi öz oğlunu kendisini öldürebilecek kadar gözünün dönmüşlüğünü öğrendi. Yazdığı vasiyetin e, Yalçın tarafından değiştirildiğini de biliyor ve bunu e, zamanı gelince her şeyi e, çözüme kavuşturacak. Ona karşı en iyi tavrı Deniz ile Çınar sergiliyor çünkü e, o da Deniz ile Çınar'ı çok seviyor ve e, bunları e, kendi gözleriyle görüyor. Zaten Yalçın'ın e, ne kadar kötü olduğunu da önceden biliyordu. Bu arada Deniz Mahmut'a karşı sıcak tavırlar sergiliyor çünkü e, Deniz Mahmut'un kızıdır ve bu da Ahu ile onun arasında olan e, bir geçmişten kaynaklanıyor. Mahmut ile Tekin arasında da e, soğuk rüzgarlar esecek çünkü e, Mahmut e, Leyla'yı sevdiği için artık Tekin'e bir iş yapmayacak ve bu da Tekin'in oldukça zoruna gitti. Sinem'in oyunlarına gelen Mert ile Öykü de bir araya gelecekler tabii ki.